Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Android telefonlarımıza nasıl reklamsız bir YouTube kurulacağından bahsedeceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like bekliyorum. Önce açıklamalar kısmındaki linklerden programlarımızı, APK'larımızı indiriyoruz. Daha sonra indirilenler yerinde iki tane APK'yı kurmamız gerekiyor. Öncelikle YouTube Vanced programını yükle diyoruz. Ben telefona yüklü olduğu için şu an yüklemeyeceğim. Öncelikle bunu yüklüyorsunuz. Bilinmeyen kaynaklar eğer açık değilse açıyorsunuz. Daha sonra diğer programımız MicroG Vanced'ı yüklüyoruz. Bu iki programı yükledikten sonra YouTube'umuz reklamsız bir şekilde hizmet vermeye başlıyor. Şöyle herhangi bir video açalım. Şuradan hemen sesi kısalım. Malum telif yemeyelim. Gördüğünüz üzere reklamsız bir şekilde videomuzu açtık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.